Vay kurban, nasıl da bir dağ yıkılır içimden. İçim yüreğinden sökülür, acıtır hasretler içinde. Sevda türküleri yakar, yakar içimden. Mahrem tutmuş güneşin yüzünde, şafakları söker, söke durur üstümden. Bir dağ gibidir içimde, Munzur gibi sessiz, Fırat gibi sert akar. Gecem karanlığında, uykularında yatar. Vay kurban, bir bilebilsen sevdamı. Kaç yüreğin, kaçıncı yüreğin ölümü yatar bende. Seher yeli gülüm vaktinde, nasıl söylerim seni doyamadan, bıkmadan her satırımın bin hecesinde. Onurlu savaşımın kavgacısı sevda, sevdamın özleminde hasret, hasretin hasretinde gözlerim. Nasıl da kurban seni özlerim. Soğuk da olsa gerek topraklar, Haziran öyle ağlarken ısıtır seni. Bir seni yalnızlığında Eylül'ün bir yaprağında döker. Vay kurban, nasıl da özlemişim seni. Hasrete kalmış yüreğinde, yıldızlarda bakan gözlerinde. Bir seni, kurban bir seni özlemişim. Bir akşamın mahteminde, bir sessizliğin, bir karanlık pencerenin köşesinde. Saygılarımla.